Bugünkü NBA Live Mobile Türkçe videoma ve NBA Live Mobile Türkçe Rehber kanalıma hoş geldiniz. Dün gecenin 11'inde mi gelmiş bir şey? Etkinlik 900 stamina kasmıştım. Staminaları da çöp ettim. 1000 puan harcayayım, 1000 stamina puan alayım diye. Şimdi gördüğünüz gibi 20'de 0, yani reklam yok. Şimdi staminaları kasmayı deneyelim. Bu staminanız orada 20 tane reklam izledin, sıfıra düştü. 300-400 stamina daha veriyor. Önce etkinlikten önce bunu anlatayım. Artık sezonun başından beri, hatta ilk 3 ayı falandı. Ondan sonra izlediğimiz videoda yok. Yani 20 tane izlettiği gösteriyor. Bir 7, 8, 10 tane de ekstra izliyorsunuz. Bir de sonradan bir izletiyor. 500 stamina daha kastım herhalde. Öyle. 2000 stamina'ya yakın maksimum izliyoruz. Günde 12 saatte bir galiba iki kere reset alıyor. Bir akşam 6'da reset alıyor, bir sabah. Öyle hatırlıyorum. Takip ettim. Artık sınırsız stamina yok. Yani yeni sezonda yok. Onu söyleyeyim yani, sabah akşam işten geldin, okuldan geldin, ödevin yok. İşten geldin, izin günün diyorsun kasayım ya da işsizsin benim gibi. Oturuyorum boş boş oynayayım, yok. İyi onu kaldırdı. Yeni sezonda yok yani. Şimdi diyeceksiniz oyunun dili niye Türkçe değil? İngilizce kaldı. Şimdiden çarpıya bastık, kapadık. Reklam izlemeden açtık. Vermedi yani.
Yemek sepeti yanında, aklındaysa kapında.
Yapacak bir şey yok. Reklam izliyoruz. Şimdi bakalım. Buradan basıyoruz. Kapıyoruz. Verecek mi? Vermedi. 20 taneden sonra bir 5, dün gece 3 tane izledim. Sabah da 4-5 kere izledim. 350 stamina daha veriyor. Orada 2 kere reklam izleme diye kalmıştı. 300 stamina verdi. Yani gördüğünüz gibi artık sınırsız reklam kalktı. Şurada sıfırlandı mı en fazla 300 stamina daha veriyor.
Bu da 12 saatte bir yenileniyor. Şimdi mağazaya gelelim. Eğer coin'iniz varsa buradan 100.000 coin'e 2 oyuncu seçebiliyorsunuz günde. Buradan da 10 token, şunu kasmayı göstereceğim. Ben bu paketi aldım 500 cash. Şunu şimdi kanmayın. 3 tane oyuncu alıyorsunuz 60 tokene 2500 cash. Burada 5 tane oyuncu alıyorsun 2500 cash'e. Üstüne %20 şansla da bir oyuncu daha alabilme var. Gerisi paralı. GOAT'u bilmiyorum. O bedava zaten. Bir de burada paket varmış. İnşallah bir usta çıkar diyorum. 84 Davis. Buradan bir tane alacağız. Ona da geleceğim. G-League bu No Shave November'la aynı da gidiyor. Ona stamina yakana kadar gidin bu LaVine'in olduğunu oynayın. Şükran gününü daha iyi sizin bizim açımızdan. Yani Şükran gününü oynayın. 3 usta koyup 111 geride alıyorsunuz. Dediğim gibi şimdi şuradan GOAT ustası almayı göstereyim. Buradan Paul, valla Westbrook varken alınır mı? Top çalması 102'ymiş. Güzel. Hakeem Olajuwon var. Valla Karantoni daha iyi. Hızı çok düşük. Buradan Clyde Drexler alacağım ben gibi görünüyor. LaVine'i alırsam değiştireceğim. Curry'e bakalım. Valla Curry de çok böyle süper bir Curry değil. Şimdi Goldmaster'ı nereden alıyoruz? Bu üç çizgiye evde tıklıyoruz. Ev simgesi market arabasının ortada kurdale var. Oradan Got'a basıyoruz. 5 tane sezon periyodu kazan bir token. 4 şovdan periyodu kazan bir token. 5000 aylık usta puanı kazan bir token. 20 lay bugün etkinliği kazan bir token. Bir de 5 tane bu hindi Şükran günü etkinliği oyuncusu al diyor. Onu zaten alırsınız. Şunları oynarsınız.
300 stamina'da 600. Ben şunu yapacağım. 5-5 onu bedavaya getireceğim. Onu söyleyeyim. Bunun acelesi yok benim açımdan. Oradan tokenleri aldık ya. Göstereyim de sonra göstermedi demeyin. Buradan bu Master Select 1'e basıyorsunuz. 5 tokeni koyduğunuzda buradan bir tanesini seçtiriyor. Şimdi öteki etkinliğe gelirsek bu Jordan Poole aldığımız, bir de adı neymiş bu salağın? Jalen Johnson. Bu 600 stamina istiyor. Buradan 101 ve 104 Kuminga'yla ötekini açıyorsunuz. Sonra bunu oynuyorsunuz. Paul ve ötekini alıyorsunuz. Buraya oynuyorsun. Şans tabanlı da LaVine etkinliğini oynamak varken önermiyorum. Jalen Johnson combo guard veriyor. 3 numara ultra artı 6. O kadar böyle üçlüğü rezalet ama defansif statları var. Top çalması 150, 106. Jordan Poole bunlar artı 4 veriyor. Onu söyleyeyim. Öyle hatırlıyorum. Bunlar bazısı. Bunun statları rezalet ya. Clyde Drexler'la işte bak. Pole'u. Tek artısı takıma vermesi. Rebound, rebound 80, ötekilerde 196 gidiyor. Yani Clyde Drexler'da aynısı Pole'un. Jordan Pole'un. Drexler daha da uzun. Buradan bunlar Store Master'lar, T-Mac hem de Detroit Pistons, bu son zaman T-Mac'tir yani. Kariyerinin sonu. Nate Archibald var, Larry Bird var. Rebound rezalet. Ben buradan Elgin Baylor alacağım. Gördüğünüz gibi mükemmel statları var. Üçlüğünü bırakın abi. Top çalması falan. Kawhi Leonard alacağım.
Yani ikisi de güzel. Eğer tokeni arttırabilirsem bir de Tim Duncan araya atmayı düşünüyorum. Top çalması 78 de Tim Duncan'dır ya. Yani şey almasaydım Ja Morant, Westbrook alırdım. Buradan Malone 89 rebound ne ya? Buradan ya Olajuwon alırım ya Clyde Drexler. Takım bu. Clyde'ı aldım mı Murray'i bence çekerim. Zaten iki numaraları koyduğum anda ikisi de 111 takıma boost veriyor. Takım 115 olur abi. Rahat olur yani. 6 gün sürüyor bütün etkinlikler. Buradan öncelik ben şöyle oynuyorum. Bu cranberry sos görürsünüz. Pastanın yanındaki Stuffing Blitz, bu yemek gibi, bir de pumpkin pie pasta dilimi. Ben bunları oynuyorum. Onu da söyleyeyim. Bunları böyle oynayacaksınız. 3 etkinlik kasacaksınız. 4500 stamina'ya ihtiyacınız var. Ki ya reklam izleyerek dediğim gibi 1000 veriyor görünüyor ama 1500'e yakın veriyor. Eğer reklamları izleyebilirseniz günde 2,5 tane kasabiliyorsunuz. İki garanti yani, reklam 1000, 1000, 2000. Zaten 600, 600, 1200 rahat alıyorsunuz. Ama mesele 2,5'u kasmak. Coin'i de vereceksiniz. 600 bin coin gider. Zaten sezon bitiyor. Videonun sonunda nickleri, coinler ve çeşler taşınıyor imiş. Bu niçin dedi, ben onun yalancısıyım.
Keşler ve coinler taşınıyormuş. Buradan dediğim gibi o günlük paketi aldığınızda 2 tane alabiliyorsunuz. Burada özel tokenler var. Öncelik özel tokenler. Onu söyleyeyim. Sonra şurada da 5 oyuncu koyup rastgele alıyorsunuz. Önceliğim benim burada 15'i tamamlamak. 9'u tamamlamışım. Burada Zach LaVine var. Eğer Nick'in dediği doğruysa 113 overall, power olan pozisyona artı 8, finans olan artı 6, stratejik de artı 4 mü veriyormuş bir şey dedi. Onu Rising Phoenix video atar. Dediğim gibi öncelik benim için Baylor ve Kawhi Leonard. Aylık Usta'yı da eğer bunları alabilirsem oynamaya bile gerek kalmadı. Yani niye derseniz zaten gerek yok. Coin ve Cash bir sonraki sezona geçiyor. Yeni arayüz falan hazırlandığını iddia ediyor. Bunlar iddia. Ben karışmıyorum o adama. Buradan sadece cash değerli. Oynuyorum günlük ama bu etkinlikle beraber yani oynamak zor. İkisini aynı anda götüremezsiniz. Dediğim gibi benim oynadıklarım bunlar, 6 gün var. Bu cranberry, bu stuffing, bak en baştaki değil, patates değil, onun içi yanındakiler ve alttaki pasta dilimi, bunları oynayın. En kolay, en hızlı ustaya öyle ulaşırsınız. Gördüğünüz gibi cranberry'de Russell istiyormuş. Onu da koyalım. Yani bu üçünü alacağım. Ustaları rastgele mi atıyor bilmiyorum. Hepsini mi veriyor? Onu Rising Phoenix'e sorarız. Ya da alanın birinin videosunu izleriz. Şu 41 saniyede dolsun. Buradan Aylık Usta setine bakayım da.
Evet, puanım da resetlenmiş. 87 overall usta alayım müzayededen. EA piyasayı çok öldürdü yani. Onu da söyleyeyim. Şimdi bu adamın bir önemi kalmıyor. Jordan Poole de aynı işe yarayacak alanlar için. Müzayedenin de ne zaman kapanacağını falan söyleyecekmiş. Buradan son etkinliği de oynayayım. Sonra stamina kasamıyorum. Reset almasını bekleyeceğim yani server'ın. O zaman kasar oynarız. Etkinliklerde minimum hata yapın ki staminanız çöplenmesin. Kaydoluyor mu? Oluyor. Biraz bilerek beklettim, kusura bakmayın. Hadi bismillah, ver bir usta ver. Bunu da verdi. Bu da bir şeydir. Buradan hadi 104, 103 ver. 103 ver. Weber'i ver. Ver Weber'i 103. 102 Counter Rus verdi. Bakalım bizim setlere yarıyor mu bu? Boş Maraviç yok. Ross'umuzu da aldık. Gördüğünüz gibi buradan oynayın. Son güne kadar kastığınızı koyun. Bir usta zaten garanti alıyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Günlüklerden eğer günde 2 tane bitirirseniz günlük o token görevlerini o 10.000 coin harcayıp 100.000 yani günde 6 gün aldığınızda 12 tane kart alıyorsunuz. Yok. Günde 2 tane 6 kere 2 12 doğru.
12 kart oradan. Günde buradan oynadığınızda 1, 3. Burada ne veriyormuş? 3, 6, 7, 10 tokenle 8 diyelim. 10. 4 günde 10 adam alıyoruz. 5 günde aynı yere oynarsak 12, 6 günde de 12, 14. 14 oyuncu. Yani bunları oynadığımızda 28 tane de oyuncu buradan alıyoruz. Daha bunlardan da her gün 5, 5, 10 alıyoruz. Yani dediğim gibi 28, 10, 38 oyuncu. Bunları 2 taneden hesaplıyorum yani. İçinden de 3, 5, 10 tane de bulsan maksimum. Ya Allah siz. Ya bir şaka mısın? Bunlara müzayede giren hangi akılsızdır ya? Bir de buna bid attırıyor. Allah'ım yarabbim sen bana akıl fikir ver ya. Nerede klinik vaka bu oyunu bulmuş ya? Yani dediğim gibi oyunu oynayın. Önceliğiniz Elgin Baylor ve Kawhi Leonard olsun. İşinize en iyi yarayacak kartlar onlar. Buradan da Drexler ya da Olajuwon. Ben bekleteceğim tokenleri çünkü LaVine'i alabilirsem Drexler'ı almam, Olajuwon alırım. Eğer LaVine alamazsam Olajuwon alırım. Ya da Drexler alayım yani. Karl Anthony değil. Onu bakarız. Yani Elgin Baylor abi baksana bütün statları 100. Yani bu adam da öyle. Westbrook. Yani Westbrook kağıt üstünde gördüğünüz gibi daha iyi. Rebound'a bak 103. Yani bir numaraya al koy. Bildiğin ama ben Westbrook almayacağım. Çünkü Ja Morant'ım var.
Onu da söyleyeyim. Reklamda izlenmiyor artık. Gösteriyorum. Takılmazsa oyun. Yani artık sürekli reklam izleyemezsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer her gün düzenli oynarsanız bir usta garanti. Benim gibi ben 1000 stamina ekstra yaktım. Yani eğer o 1000 stamina ekstra yaktım. Bu Live Pass çiçeklerinden aldım. Eğer üçünü alıyordum bugün. Yani alınır ya. Eğer çeşiniz varsa da iki usta için 2500 limitiniz olsun. Bu buraya atılır. 5 usta da buradan 6. usta 3. ustaya gidilir. Ben yaktım, pişman mıyım? Zerre değilim abi. 2 usta koparın çünkü takım boost'u bunlar. Hem de 3 numara Pippen almakla uğraşmazsınız. İyi günler diliyorum.